iki yüz on dokuz numaralı odadaki hastayı gördün mü?
Görmedim hocam.
Pardon, benim boylarımda bir kız gördünüz mü? Siyah kıvırcık saçlı.
Ya bir hasta hastaneden nasıl çıkar anlamıyorum Neşe ya.
Hocam bakın gerçekten her şey yolundaydı.
Tamam Neşe tamam uzatma hadi.
Hocam gerçekten oradaydı. İnanın anlamadım. Ben de ben de çok şaşkınım.
Tamam Neşe tamam tamam.
Hamine, psikiyatri iki yüz on dokuzda kalan hastayı gördün mü?
Gördüm.
Nerede gördün ne zaman?
Biraz oldu. Şaşırdım hatta. Tek başına bırakmıyorlardı çünkü.
Müdahale etmedin mi?
Hocam o sırada bir hastaya acil müdahale etmemiz gerekiyordu.
Ya bahçede mi gördün? Nerede gördün? Söylesene.
Burada gördüm. Şurada oturdu hatta. Bir yarım saat falan oldu galiba.
Tamam herkese haber ver. Bulurlarsa hemen beni görsünler tamam mı?
Tamam hocam.
Hı?
Sizi daha çok görmek istiyoruz. Görmek de değil. Artık bizimle birlikte olmanızı istiyoruz. Siz de ailedensiniz. Geçmiş geçmişte kaldı. Artık hayatlarımıza yeni bir sayfa açmanın zamanı geldi.
E ben gideyim artık.
Ben sizi bırakayım baba.
Aa, sağ ol, teşekkür ederim. Sen de şeyle dönersin canım, ben giderim.
Tek başına gidebilecek misin?
Ya giderim tabii ya. Aa. Hatta gidince ararım seni.
Tamam.
Hadi hoşça kal.
Hep aynı şey oluyor Neşe. Hep aynı şey oluyor. Ya iyi bir şey yaptığını sanıyorsun ama ya görüyorsun ki olmuyor tamam mı? Olmuyor. Bir de gelip beni buluyorsun sanki böyle güzel bir haber verecekmişsin gibi.
Verecektim zaten hocam. Harika bir haber verecektim ben. Her şey yolundaydı çünkü.
Neşe, ben yolunda giden tek bir şey göremiyorum sen.
Kötü bir niyetim yoktu hocam.
Ben burada niyetleri sorgulamıyorum. Ben sonuca bakıyorum. Sonuç, kardeşim kayboldu. Allah bilir şimdi nerede. Ya hastaneden çıktıysa, ya kaybolduysa, ya bunun hesabını sen nasıl vereceksin?
Hop geri bas. Karımla böyle konuşamazsın.
Sana ne oluyor ya? Sen karışma.
Karışırım ben.
Aa, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz böyle hastanenin ortasında? Kendinize gelin.
Ya hocam, kardeşim...
Kardeşiniz odasında. Neşe sen kal.
Şule? Ya Şule beni çok korkuttun. Neden çıktın odandan? Ha? Neden haber vermedin? Hepsi Neşe'nin suçu ben biliyorum.
Neşe'ye kızma. O hiçbir şey yapmadı.
Sesini duymayı o kadar çok özledim ki.
Özür dilerim. Hepsi benim hatam.
Ne olursa olsun seninle böyle konuşamaz.
Ya ben onu anlıyorum aslında.
Allah Neşe, sen herkesi anlıyorsun da bir kendini anlamıyorsun.
Ya kardeşini kaybettiğini düşündü. Benim yüzümden kaybettiğini düşündü. Hani bilmiyorum, onun yerinde olsaydım belki ben de...
Yok. Böyle davranmazdın.
Kesinlikle.
Bir şey var aklımda. Önce oradan başlayacağım.
Ne, nereden başlayacağım?
Şule. Abim adına çok özür dilerim dedi bana. Mert Hoca bana biraz sert çıkmıştı yine. Onu duymuş. O an çok üstüne düşmedim ama şimdi düşününce
Anlamadım Neşe, ne diyorsun?
suçluluk duyuyor. Sorumlu hissediyor kendini. Kazayla ilgili, babasının ölümüyle ilgili.